Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Meltem Günay diye bir kadın var. TGRT Haber'de haber spikerliği yapıyor. Şimdi bu kadını kovmuşlar. Masasının üzerinde Starbucks bardağı var diye. Biraz bu konuya değinmek istiyorum. Şimdi bu insani bir şey değil mi? Yani insan bir kahve tüketebilir ve bunun bardağı da masada kalabilir. Hani ben şunu şey yaptım. Yani ya işte kardeşim bir düzensizlik, bir tertipsizlik var da bu yüzden işten çıkardık. İşte görüntü kirliliği, bilmem şu bu, reklama giriyor falan filan. İşte sigara kullanıyor, yasaklı bir ürün kullanıyor. Onu da orada gösteriyor. Dolayısıyla biz bu kadını bu yüzden işten çıkardık deseler amenna, başımın üstünde yeri var. Lan ne oldu? Masasının üzerinde Starbucks bardağını unutmuş. Abi bak, olaya nereden bakarsan elinde patlıyor. Ya birincisi <laughs> ne var yani, masada Starbucks bardağı varmış. Ne olmuş? Ne olmuş da yani bunun için insan işten mi çıkartılır diyeceksiniz ama öyle değil. O kanalın hitap ettiği bir kesim var. Ya Ela Rümeysi Cebeci diye bir kadın vardı, hatırladınız mı? TV100'deydi. İlk başladığında TGRT Haber'deydi. İnternete yazın Ela Rümeysi Cebeci TGRT Haber diye, boy boy videolarını görürsünüz zaten. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sonra o kadını oradan bir şekilde yolladılar. TV100'e gitti. Sonra orada biraz kaldı. Şimdi Habertürk'e geçti. Neyse, konumuz o değil. Buradaki demek istediğim şeyi anladınız mı? Yani o kanalın kitlesi çok yani gündemdeki konulara karşı çok duyarlı. İşte hatırlarsanız zamanında yine bir kadın dekolte giydiği için işten kovulmuştu. Daha doğrusu kovulmak değil de yani kovmaktan beter ettiler. İşte program sundurmadılar falan filan. Kadın sonra istifa etmek zorunda kaldı. Neyse. Hatta KJ ile alt bantla kadının göğsünü kapatmaya çalışıyorlardı. Ki dekolte falan da yok zaten. Kadın da öyle bilerek, isteyerek hani dekolte göstereyim diye bir heves içerisinde değil. Yani normal haber spikerleri gibi giyinmiş kadın çıkmış ekrana, işini yapıyor. Neyse abi. Şimdi dedim ya, bu kanalın kitlesi bu tarz şeyleri istemiyor. Dolayısıyla ne olacak? Abi hemen kovacaksın. Hemen. Hemen kovacaksınız bu kadını, istemiyoruz. Dolayısıyla kadını, Meltem Günay'ı, bu kadar emek vermesine rağmen 20 küsür yıllık çalışanını, bu kadar değerli birikimi olan bir insanı işten kovuyorsun. Tamam, bak buraya kadar eleştirdik, yerdik değil mi TGRT'yi? İhlas yayın grubu muydu neyse işte.
Fazla detaylara girip başıma iş açmak istemiyorum. Yüzeysel devam edelim. Şimdi abi buraya kadar dediğim gibi yerdik, eleştirdik TGRT'yi. Peki. Şimdi ne olması gerekirdi? Mesela bu kadının çıkıp şunu demesi lazım değil mi? Ne var kardeşim yani? Bunun için insan işten kovulur mu? Gidip tazminat davası açması lazım. Ne kadar dava varsa açarım diyor ya Kemal Sunal. Şimdi de bu kadın ne kadar dava varsa açıp o 25 yıllık neyse tazminatını, hatta işe iade davasını falan filan açsa kazanır yani. Böyle saçma salak bir sebepten dolayı kimse kimseyi işten çıkaramaz. Bu bir yüz kızartıcı suç değil. İş kanunlarına göre yüz kızartıcı bir suç olmadığı sürece o insanı işten çıkaramazsın. Neyse abi, bu kadını işten çıkardınız falan filan. Şimdi bu kadın da bir açıklama yapmış. Açıklaması <laughs> tam bir hayal kırıklığı. Hani dedim ya, biz bekliyoruz ki ya kardeşim olur mu böyle saçma bir sebepten dolayı sen beni nasıl işten çıkartırsın, işte nasıl bir kitle var işte hani bizi böyle bir duruma düşürüyor işte falan filan bir şeyler demesini beklersiniz değil mi? İşte ben gideceğim, her türlü hakkımı arayacağım. Ne oldu? Sonra bir açıklama yayınlıyor. Ya işte özür dilerim. Ben hata yaptım. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Abla ne yaptın? Cinayet mi işledin? Hayırdır ya? Hayırdır, ne yaptın ya? Yemeği ocakta mı unuttun? Evi mi yaktın? Hayırdır? Ha? Canlı yayında bira mı içtin abla? Ne oldu? Hayırdır? Yapmamam gereken bir şey yaptım. Ne yaptın? Ya kahve bardağımı masanın üzerinde bıraktım. Ama hata şu, üzerinde Starbucks logosu var. Ablacığım, senin hizmet ettiğin grup, yani çalıştığın kanal ve kitlesi yani zaten şu anda biliyorsun İsrail-Filistin olaylarından dolayı Starbucks basıp oradaki gençleri tartaklayan, kola döken, dolayısıyla böylelikle İsrail'i protesto ettiğini zanneden bir kesim. Yani sen bence çok hafife almışsın yani bunları. Abi sen nasıl böyle bir hata yaparsın ya? Starbucks bardağıyla canlı yayına çıkacaksın. Vay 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 vay. Sen yürek mi yedin abla ya? Diyor bu kanalı izleyen kesim. Dolayısıyla patronlar da diyor ki gel kardeşim, sen iş akdini feshettik, hadi kaybol git. Şimdi bu olur mu? Oluyor. Şimdi böyle kadın artık nasıl bir baskıya maruz kaldı, nasıl bir durumun içerisinde ki çıkmış özür diliyor, hata yaptım diyor, işte yapmamam gereken bir şey, 50 tane şey sayıyor. İşte meslek hayatımda işte bugüne kadar hep dürüst oldum, şunu yaptım. Abla bu kadar altını doldurmana gerek yok ya. İki kelime kardeşim. Böyle saçma sapan bir sebepten dolayı kimse beni işten çıkartamaz. Benim haklarım var. Ben bir çalışanım. Ve yasal haklarımı sonuna kadar arayacağım demiyor. Özür diliyorum diyor. Böyle bir şey yapmamam lazımdı. Ulan ne yaptın abla?
E sen böyle yaparsan kusura bakma da yani o adamlar da zaten yani bu sektörde yani seni barındırmazlar, zaten çalıştırmazlar. Yani eninde sonunda bu tarz, hani bu zaten bir çıkış değil de yani böyle biraz muhalif bir çıkış yapan, halkın adına konuşan insanlar zaten soluğu nerede alıyor abi? Kovuluyorlar böyle ana akım medyada, böyle hükümete yakın kanallardan kovulduğu zaman soluğu nerede alıyorlar? Ya Halk TV'de alıyorlar, ya Tele1'de alıyorlar, ya KRT'de alıyorlar. Ya da şimdi yeni bir mecra açıldı onlara, Sözcü TV. Buralarda alıyorlar soluğu. Bakın dikkat edin, bütün o eskiden o CNN'de, NTV'de, Habertürk'te program sunanlar şimdi neredeler? Hepsi Halk TV'de, Tele1, KRT, Sözcü TV'deler. Abla sen de hiç endişelenme. Yani Allah insanın rızkını verir. Sen çalış yeter ki. Yani sen yine mesleğini yaparsın, yine iş bulursun. Ben yıllardır seni takip ediyorum. İşini gayet güzel yapıyorsun. Çok başarılı bir insansın bana göre. Yani sen niye böyle geri adım atıyorsun? Niye özür diliyorsun? Neye özür diliyorsun Allah aşkına? Bana bir açıkla ya. Ya bana bir izah etsin abi. Şu açıklamayı bir okuyun. Ve gelin bana burada deyin ki ya Rıfat sen haksızsın ya, bu kadın haklı özür dilemekte. Deyin bana ya. Beni mahcup edin abi ya. Evet dostlar, bu konuyu gördüm. Bugün de asgari ücret açıklanacak ama dedim şöyle bir gündemi değerlendireyim. Bu konuyu da bir anlatayım. İçime dert olmasın. Sizlerle paylaşayım dedim bu konu hakkındaki görüşlerimi. Yani abla tekrardan geçmiş olsun. Hani umarım işe iade davanı açarsın ve mesleğine geri dönersin. Orada ya da başka bir kanalda. Allah hakkında hayırlısını nasip etsin. İyi bir insana benziyorsun. Yıllardır seni takip ediyoruz. Bir kötülüğünü, bir yanlışını görmedik ekranlarda. Hani umarım dediğim gibi hakkını ararsın. Böyle pasif olma. Sen ve senin durumuna düşen insanlar böyle pasif davranırsa o patronlar da daha rahat sizleri işten çıkarır. Ekmeğinizden eder diyorum. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.